Sıvı tuz insanlar zannediyorlar ki özel bir kimyasalla elde edilen bir şey. Halbuki özel ajanlarla elde edilen şey bu kristal tuzlardır ve çok yüksek miktarda sodyum oranına sahip. Ülkemizde de gördüm. Ondan sonra doğal kaynaktan mineralli olarak görebilirsiniz. Sıvı tuz. Yemeklerinizde bunu kullanabilirsiniz. Sodyum daha az. Dolayısıyla tansiyon gelişmesine e, sebep olmuyor. Ama aynı zamanda yüksek mineral değeriyle birlikte yemeklerinize adeta bir zenginlik katabilir. O yüzden e, sıvı tuzu daha çok tercih ediyorum ben.
Yani ben, ben, ben seviyorum mesela hocam.
Şey, e, seviyor musun?
Tabii, tabii ki de, tabii ki de.
Çok öyle.
Sevgili izleyenler, bugün sıvı tuzlu olsun.
Bugün sıvı tuz olsun.
Ee, birkaç tane damla yetiyor yani. Çok fazla koyama gerek yok yani.
Yok bu e, şöyle.
Öyle bir hadi tuz koyalım <laughs> falan filan.
Ha, ama bir yemek kaşığı kadar koyabilirsiniz bundan. E, bunun sodyum oranı oldukça az.
Tabii ki de, tabii ki de.
Evet. Böyle.
Heh, okey. Süper.
Evet.
Tamam.
Süper.
Şimdi her şeyi karışıyoruz burada.
Fazla da kullanmıyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Damla olduğu için anlayamazsınız ama diğerinden böyle kaşık kaşık atıyorsunuz. Ee, onun dörtte bir oranında sadece sodyum var içerisinde.
Doktor Salt hayatında bir dokunuş. Sağlıktan yana bir devrim kuş. Her damlasında sağlık ve huzur. Tat katar sofralara hep bir gurur.